Of, televizyon izlemekten canım çok sıkıldı. Ne yapsam acaba ya? Of. Bir gideyim. Havuza mı girsem acaba? Of ya neyse. Havuza girmeyeceğim. Ne yapsam ki? Neyse biraz telefona bakayım. Şuradan telefonumu alayım. Of, telefona bak bak bak. Telefonda da hiçbir şey yok ki ya. Çok canım sıkılıyor. Ne yapsam? En iyisi biraz yukarı gidip Roblox oynayayım. Bilgisayarımdan. Merdivenlerden düştüm. Neyse ki havuza düştüm. Bir şey olmadı. Koş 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 koş. Hemen bilgisayarıma gideyim. Roblox açalım. Roblox, Roblox. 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 Aa, bilgisayarıma virüs bulaştı. Neden? Bilgisayarıma neden virüs bulaştı ki? Herhalde yeni yüklediğim oyun yüzünden oldu. Of, neyse tamirciye götürürüm. Sonra götürmem ama şu an götürmeyeceğim. Çünkü gerçekten canım çok sıkılıyor. Ne yapsam, ne yapsam. En iyisi biraz arabayla gezeyim. Evimin kilidini kilitleyeyim. Hemen gidip arabamı alayım garajımdan. Evet, kaç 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 kaç. Aç, aç arabamı. Heh, arabam burada. Güzel arabam benim. Ateş çekiyor. Koş koş koş. Hemen inip şuradan garajı da kapatalım. Şimdi arabamıza binelim. Koş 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 koş. Ne koşuyor? Sür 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 sür. Çok saçma oldu. Neyse. Evet, gidelim. Çok biraz arabayı kötü sürüyorum ama yapacak bir şey yok. Ehliyeti yeni aldım sonuçta. Kırmızı ışık yanmıyordu değil mi? Evet, yanmıyormuş. Tamam. Bir en iyisi benzin alayım. Benzinim de bitmişti. Şöyle arabamı tam şey yapayım. Hep kaza yapıyorum ama benim arabama hiçbir şey olmaz. Çünkü benim arabam aşırı çok fazla sağlam yaptırmıştım. Evet, şuradan. Bu yeni teknoloji de çok iyi ya. Benzini koyuyorsun. Gidiyorsun marketinden parasını ödüyorsun. Çok iyi. Neyse. Gideyim bari de ödeyeyim. Şöyle kartımı alayım. Kartım nerede ya? Tamam, buldum. Kartımı buldum. Tamam, kartım neden maviyse. Tamam, ödedim.
Şimdi koş arabama koş. Tamam, benzini de tam dolmuş. Çıkartalım. Ben gidelim şimdi. Koş koş koş. Ne koş ya, yine koş diyorum. <laughs> Neyse. Şimdi ne yapsam? Şimdi en iyisi elbise almaya gideyim. Ama sarı ışık yanıyor. Şimdi kırmızı ışık yanıyor. Işıkların bitmesini beklemem lazım. Yoksa ceza yerim. Evet, kırmızı ışıktayız hala. Kırmızı ışık, sarı ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık. Geçsem mi acaba ya? He, tamam, yeşil yandı. Koş koş, sür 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 sür. Şöyle hemen Rockstar'a gidelim. Yanlış mı söyledim ya, neyse. İnelim arabamızdan, arabamızı kilitleyelim. Kilitledik. Koş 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 koş. Hangi elbiseleri alsam acaba? Bir bakayım en iyisi. Bu elbise. Bence bu elbise gayet güzel. Bu elbise de güzel. Altına güzel oldu. Bence bunu alabilirim. Evet. Şunları, şu eteklerimi çıkartırsam daha güzel oldu. Tamam. Bunun parasını ödemeyi unuttum. Kaç liraymış bunlar? Kaç liraymış? Üstüm 100, altım göremedim. Altım da 99 lira 99 kuruş. Çok saçma. Direkt 100 yazsalar. Neyse. Gideyim de ödeyeyim. Ödedim mi? Ödedim ya. Ödedim mi? Bir bakayım en iyisi. Baksam mı? Ha, ödedi, tamam. Koş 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 koş. Arabamı açayım. Şimdi nereye gitsem, en iyisi artık eve gideyim. Ama önce bir dondurma yiyeyim. Canım çünkü gerçekten çok fazla dondurma çekti. Dondurma. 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 <laughs> Şimdi hemen dondurmamızı alalım. Hangisini alsam? Mint Cup'dan alacağım. Parasını ödeyelim, ödedik. Şimdi hemen gidebiliriz.
Evet, gidelim, gidelim, gidelim. Arabamızın kilidini açtık. Ben de demin öyle neden gidemiyorum diyordum ya. Arabam kilitliymiş. Neyse gideyim bari. Ya ne yapıyorsunuz? Aa! Ya arabama ben kendi şeridimde gidiyordum. Neden arabamı çarpıyorsunuz ki? Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Ben en iyisi çıkıyorum. Çıkamıyorum. Şuradan emniyet kemerimle şey yapayım, tamam. Ah, dünya varmış. Şimdi bir daha geri almam lazım arabamı. Koş koş. Of, çok az nefesim kaldı. Sizi de şikayet edeceğim. Neyse. Ay. Nefessiz kalıyordum ya. Evime gideyim bari. Ya burası benim evim değil, yanlış mahalleye geldim. Uf, kafam kaldı ya. Ben de. Of, kaza yapa yapa, havuza düşe düşe, kaza yaptıra yaptıra. Ay, kafam kaldı. Arabayı sürttüre sürttüre. Neyse. Gideyim şimdi evime. Diğer mahalledeydi benim evim. Ya of, ne yapıyorum ben? Aa, arabayı neden güzel süremiyorum ben ya? Neyse. Evim şu mahalledeydi. Tamam, buradan dönüyorduk. Buradan üste çıkıyorduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Evet, buradan çıkıyorduk. Tamam. Komşularımı gördüm çünkü hemen komşularımı gördüysem tanırım ben mahallemi. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim, gidelim. Şimdi hemen araba bagajını açalım evimizin. Açtık şimdi arabamızı koyma zamanı. Koyalım. Ay ya, neden hep çarpıyorum? Ya <laughs> neden hep çarpıyorum? Of, neyse. Şimdi hemen gidelim ve kapatalım. Otoparkımızı kapatalım. Kapattım. Şimdi ne yapsam ya? Şu dondurmamı yiyeyim bari. Şöyle. Üstümü değiştireyim en iyisi. Şu kartımı bankaya koyayım da. Kartımı bankaya koydum. Tamam, bankamı kapattım.
Şimdi ne yapsam en iyisi biraz dondurma mı yiyeyim? Üstümü değiştireceğim. Üstümü değiştireceğim. Üstüme. Ne giysem acaba? Bunları değiştireceğim. Nasıl bir şey giysem acaba? Bir bakayım. Şu aksesuarlarımı çıkartayım ilk başta bir. Ya da çıkarmasam mı? Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Yok ya, çıkarmayayım en iyisi. Eğer elbiselerim de kötü olursa çıkartırım. Bunu mu giysem, ne giysem? Bunu mu giysem ya? Bunu mu giysem? Yok, bu kötü oldu. Yani üstüme yakışmadı altımla beraber. Ne giysem ya? Of. En iyisi bunu giyeyim. Evet, bunu giyeyim. Ya da bunu giyeyim. Bu. Bu. Altıma bunu mu giysem? Bunu mu? Bunu. Altıma bu. Tamam, altıma da bu çok güzel oldu. Of, aksesuarlarımı çıkartsam mı ya? Kararsız kaldım. En iyisi çıkartayım şunları. Ya da giysem mi ya da ya? Uf, en iyisi giyeyim. Bir çıkartıp bir giyiyorum ya. Tamam, bunu da giyeyim. Bunu da giyeyim. Bunu da giyeyim. Ve bu kadar yeterli. Ama en iyisi küpelerimi çıkartayım. Küpelerim güzel olmadı. Şimdi ne yapsam acaba? Bir düşüneyim, bir düşüneyim. En iyisi uyuyayım. Çünkü gerçekten çok fazla uykum geldi. Of. Ne yapsam? Yok, uykum da kaçtı ki ya. Of. Uykum da kaçtı. Kim en iyisi? Merdivenlerden atladım. Şimdi gidelim, videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Like, abone, like. Hoşçakalın.